Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle sekizli turnuvanın beşinci partını yapıyorum. Ve karşımızda yine sekiz tane Beyblade var. Ben hızlı bir şekilde bu sekiz Beyblade'i birbiriyle eşleştireceğim. Gözümü kapatıyorum ve seçmeye başlıyorum. Birinci Beyblade White Blue Cetus. Niye Blue Cetus dedim? White Cetus. Ee, White Cetus'un karşısına Lightning L-Drago geliyor. Phantom Orion üçüncü Beyblade. Phantom Orion'un rakibi e, Black Cetus. Daha sonra Dark Gasher. Dark Gasher'ın rakibi de Galaxy Pegasus ve Libra ile de Screw Capricorn eşleşiyor. Bu şekildeydi. Eğer diğer partları izlemediyseniz bu videonun sonunda hemen diğer partları da izleyebilirsiniz. Bu beşinci part daha önce dört tane Beyblade üst tura çıktı. Onun dışında şimdiden videoya like atın. Eğer videonun sonunda bu video sizi tatmin etmediyse videodaki like'ınızı geri alıp dislike yapabilirsiniz. Bakalım videoya kaç like gelecek bu şekilde merak ediyorum. Siz tabi dislike'ları görmüyorsunuz ama ben dislike'ları da görüyorum. Hani kaç kişi beğenmiş, kaç kişi beğenmemiş onu merak ettiğimden kaynaklı. Şu an beğenin. Videonun sonunda beğenmezseniz ben yine size tekrar hatırlatacağım. O zaman dislike'a çevirirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk karşılaşmayla başlayacağız. White Cetus versus Lightning L-Drago karşılaşmasıyla bakalım sonuç ne olacak? Bu turnuvanın kazananı, bu turnuvanın finalisti kim olacak? Eğer bir tahmininiz varsa şu an yorumlara yazabilirsiniz şu şekilde. Bence Phantom Orion ya da Screw Capricorn kazanacak. Sizin tahmininiz ne bilmiyorum. Bakalım bu karşılaşmanın sonucu ne olacak? Birinci tur. White Cetus. Oo. White Cetus defans türü bir Beyblade. Lightning L-Drago başlangıçta biraz kötüledi. Bakalım devamı nasıl olacak? Hız çalarak biraz gücünü toparlayabiliyor. Oo. Mükemmel bir saha dışıydı ve bir sıfır öne geçiyor White Cetus. Gerçekten çok garip bir şekilde sahanın dışına gitti. İkinci tur. Lightning L-Drago da gerçekten çok güçlü bir Beyblade. Stickerları burada biraz e, farklı arkadaşlar. O yüzden takılmayın. Yoksa normal Lightning L-Drago Takara Tomy marka. Orijinal. Evet, sanırım Lightning L-Drago skoru iki sıfır yapacak. Grand Cetus gerçekten çok dağıldı. Ve yarı finalin ilk adayı Lightning L-Drago oluyor. Cetus'a veda ediyoruz. Sıradaki karşılaşma Phantom Orion versus Dark Cetus. Bakalım sonuç ne olacak? üç, iki, bir. Yani Cetus'un burada Orion'u yenmesi gerçekten çok zor. Maalesef iki kardeş de çok hızlı şekilde turnuvaya veda ettiler, edecekler. Evet. Dark Cetus ilk karşılaşmayı kaybediyor. İkinci tur.
Evet, daha önce finale çıkan Beyblade'ler Hasbro Cosmic Pegasus, Hasbro Evil Befall, Hasbro Flight Sagittario ve Takara Tomy marka Twisted Tempo. dört tane finalistimiz var. Bugün beşinciyi arıyoruz bu partta. Önceki partları izlemediyseniz kanaldan oynatma listelerine girip sekizli turnuva e, oynatma listesinden diğer partları da izleyin. Çünkü gerçekten çok iyi kapışmalar olmuştu ve hem de e, turnuvaya hakim olmuş olursunuz. Orada artık Orion yarı finale çıkan ikinci Beyblade olmaya çok yakın. Evet, Orion bu şekilde yarı finale çıkıyor. Dark Cetus'a veda ediyoruz. Sıradaki karşılaşma Dark Gasher versus Galaxy Pegasus. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Galaxy. Arkadaşlar sağa attım bu arada. Sürekli diyorsunuz ki saat saat sağa attım. Kimse bir şey diyemez bu sefer. Ve maalesef sahanın dışına atamadı sanırım. Dark Gasher, Dark Cancer ilk turu kazanıyor. bir sıfır öne geçti. Şimdi ikinci tur. Yine sağa doğru attım. Dark Gasher gerçekten sağda kalmayı çok iyi başardı. Ve sanırım yarı finale çıkan üçüncü Beyblade olacak. Galaxy Pegasus çok hızlı bir şekilde turnuvaya veda etmiş olacak. Yoruldum. Hava sıcak. Ve bayağıdır video çekiyorum ben. Galaxy Pegasus elendi. Dark Gasher yarı finale çıktı. Şimdi e, sonuncu çeyrek final karşılaşması Screw Capricorn versus. Flame Libra arasında olacak. Bakalım kim kazanacak. Birinci tur. Çok yakınından geçiyor şu an için. Ama yani gerçekten uzun bir karşılaşma olacak şu an. Vurmadığı sürece. Ve benim de şu an depolamam kalmadı artık. Bakalım ne olacak. Evet, Screw Capricorn'u izliyoruz. Flame Libra gerçekten çok dayanıklı bir Beyblade. Uzun süre dönebiliyor biliyorsunuz. Hava sıcak. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Başka nasıl tarz, ne tür videolar istiyorsunuz? Yoruma yazabilirsiniz. Bu kadar. Dark Yeşil incelemesi gelsin mi? Yoruma yazabilirsiniz. Bu kadar. Yorgunum. <laughs> Evet, saldırıya geçti artık Screw Capricorn. Bakalım hangisi daha dayanıklı çıkacak bu işin içinden sanırım. Capricorn birinci puanını almaya çok yakın. Ve evet, Capricorn bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oh, açıyı biraz bozdum. Atarken hemen düzelttim arkadaşlar. Problem yok.
Screw Capricorn başta iyi saldırılar yaptı fakat sonrasında tekrar yörüngesi bozuldu. Ve ilk baştaki saldırılarından eser kalmadı diyebilirim. Bakalım ama yine de biraz önce de bu şekildeydi ve kazanmıştı. Yarı finalin son adayını arıyoruz arkadaşlar. Böyle bu kadar. Havası çok sıcak bir de. Hava sıcak olduğunu düşünenler yorumlara hava sıcak yazsınlar. Su içeceğim. Siz de su için arkadaşlar. Su yararlı. Arada yani içmek lazım. Yani günde yaklaşık bir buçuk iki litre minimum için yani. İyidir. Su iyidir arkadaşlar. Capri saldırıya geçti. Libra'nın dengesini bozuyor. Ve Capricorn iki sıfır yaptı. Yarı finale çıktı. Libra elendi. Şimdi yarı finalin ilk karşılaşması Orion versus. Lightning L-Drago. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Oo, ilk tur beraberlikle sonuçlanıyor. İkinci tur. Evet, yine bir atak türünün bir dayanıklılık türünün etrafında dönmesini izliyoruz. Gerçekten çok denk geldi yani. Oo, Phantom Orion bir sıfır öne geçiyor. Üçüncü tur. Phantom Orion iki sıfır öne geçiyor. Ve burada finale çıkan ilk Beyblade oluyor. Bu şekilde finale çıktı. Şimdi Screw Capricorn versus. Dark Gasher karşılaşmasına geçiyoruz. Bakalım finalin ikinci adayı kim olacak? Bu esnada Lightning L-Drago elendi. üç, iki, bir. Screw Capricorn bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Ve Capricorn iki sıfır yapıyor skoru. Dark Gasher elendi. Ve Capricorn versus. Phantom Orion gerçekten en iyi dayanıklılık türüyle en iyi saldırı türü. Bakalım sonuç ne olacak? üç, iki, bir. Gönlüm Capri'nin kazanmasından yana. Ama Phantom Orion da gerçekten bu turnuvaya çok iyi renk ve güç katabilecek bir Beyblade. Bilmiyorum. Kararsızım biraz. Şurada çok ufak bir boya vardı, üfledim arkadaşlar. Umarım size çok büyük böyle bir üfleme sesi gelmemiştir. Hı. Sanırım Phantom Orion kazanacak bu sefer. Artık dayanıklılıkta da Phantom, Phantom Orion'u yenmez yani. Herhalde Capricorn.
Ve bir sıfır Phantom Orion öne geçiyor. İkinci tur. Oo, iyi, iyi çarpışıyorlar ve Screw Capricorn bir bir yapıyor skoru. Üçüncü ve son tur. Oo, Phantom Orion sahanın içinde kalarak e, bu turnuvayı, bu partı kazanıyor. Screw Capricorn maalesef elendi. Phantom Orion e, beşinci partın galibi oluyor ve finale adını yazdıran beşinci Beyblade oluyor. Şimdi arkadaşlar size altıncı partın Beyblade'lerini getiriyorum hemen. Evet, Phantom Orion kazandığı için şuraya hemen onu ayırıyorum. altıncı partın Beyblade'leri bu şekilde arkadaşlar. Hepsinin arkası dönük göründü ama neyse, şöyle çok ufak göstereyim. Bu şekilde altıncı partı kaçırmamak için kanala abone değilseniz abone olup kanalın bildirimlerini açmadıysanız da bildirimleri açarsanız altıncı part geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Eğer beşinci partı beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Önceki partları izlemediyseniz dediğim gibi kanal kısmına gidip oynatma listelerinden sekizli turnuva oynatma listesinden diğer partları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir turnuva oluyor. Toplam kırk sekiz Beyblade'in kapıştığı bir turnuva oluyor. Şu an kırk Beyblade kapıştı. Artık son sekiz Beyblade'deyiz. Phantom Orion e, finale çıkan dediğim gibi beşinci Beyblade. Onu da finale çıkan diğer Beyblade'in yanına yolluyorum. Ben şimdi altıncı partı çekmeye gidiyorum. Siz de bu videoyu beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Dediğim gibi videonun başında hatırlatacaktım size. Beğenmediyseniz de dislike atın arkadaşlar. E, bu şekilde ödeşmiş <laughs> oluyoruz yani. Bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.